Konumuz İran-İsrail ilişkileri. Öncelikle şu sözlerle başlamak istiyorum ki Orta Doğu coğrafyası tarih boyunca çokça kanın döküldüğü bir yer. Ve gözüken o ki kıyamete kadar da böyle devam edecek. İran ve İsrail arasındaki savaşların aslında en temel sebebi birisinin Yahudi, diğerinin ise Müslüman bir devlet olmasıdır. Tarih boyunca yapılan bütün savaşların iki temel sebebi vardır. Birisi din, diğeri ekonomi. İstisnalar kaideyi bozmaz. İran-İsrail ilişkilerini dört döneme ayırabiliriz aslında. 1947-1953 arası dönem Pehlevi Hanedanı döneminde dostluk oluyor. Aralarında bir barış var. 1979'da İran İslam Devrimi'nden 1990'a kadar süren kötüleşme dönemi. Yani ilişkiler biraz gerilmeye başlıyor. Ve son olarak Körfez Savaşı'nın sonundan beri düşmanlık dönemi. Yani işler artık ciddileşiyor. 1947'de İran, Birleşmiş Milletler Filistin paylaşım planına karşı oy kullanan 13 ülke arasındaydı. 2 yıl sonra İran, İsrail'in Birleşmiş Milletler'e kabul edilmesine karşı oy kullanıyor. Yine de İran, İsrail'i Türkiye'den sonra egemen bir devlet olarak tanıyan ikinci Müslüman ülkedir. Batı yanlısı Muhammed Rıza Pehlevi'yi yeniden iktidara getiren 1953 darbesinden sonra iki ülke arasındaki ilişkiler önemli ölçüde iyileşiyor. 1979'da İslam devriminden sonra İran-İsrail ile bütün diplomatik ve ticari ilişkiler koparılıyor ve İran hükümeti İsrail'in bir devlet olarak meşruluğunu kabul etmiyor. Aslına bakarsanız İran İslam devrimini yapınca bütün dünya İran'a karşı bir cephe alıyor ve kimse kabul etmiyor bu durumu. Soğuk barıştan düşmanlığa dönüş Sovyetler Birliği'nin çöküşünden kısa bir süre sonra 1990'ların başlarında başlıyor. Çöl fırtınası sırasında Irak ordusunun yenilgisinden sonra Orta Doğu'daki göreceli güç İran ve İsrail'e yöneliyor. İzak Rabin'in hükümeti İran'a karşı daha saldırgan bir tutum benimsemesiyle iki ülke arasındaki çatışma 1990'ların başında tırmanıyor. O zamandan bu zamana da işler gittikçe daha kötüye gidiyor. Ve bugün yaşadığımız şeyleri görüyorsunuz dünya olarak. Yani buradan anlayacağımız üzere bu iki ülke arasında zaman zaman dostluk, zaman zamansa düşmanlık olmuş. Hakikatte bu her zaman böyledir. Çıkarlar ortaksa iyisinizdir. Değilse kötü.